Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün pasta yapacağız. Neyli pasta?
Kıbrıs tatlısı.
Kıbrıs tatlısı. Benim bugün 3 abonem oldu.
3 9.
9 abonem oldu. Kanal açtık.
Bir Beyza'cığım bize bir tane 3 tane yumurta getirebilirsin.
Efendim? Önce bir yere koy onu. Sandalyede getireyim arkadaşlar.
Beyza Batur, YouTube budur, çılgın.
YouTube'ludur. Çılgın çılgın.
Kali kali geri geri geri.
3 tane değil mi?
9, 3 tane yumurta.
1, 2. Teker teker getiriyorum. Şimdi 2 tane getirdim. Bir tane de getireyim o kadar. Bir tane getirdim.
Aferin sana.
Bir tane. Ben de üstüne oturacağım.
Çılgın kızların üstüne düştüm.
Onu söyleme üstten. Böyle YouTube'lu. Dur nereye çıkacağım ya?
Bir şeyleri versene.
Nelere? Ben çıktım bile. Ama ben görünmüyorum. Ben görünmüyorum. Küçücük yerde kaldım. Hakan sen ne almışsın hepsini? Ben görünmüyorum.
Abi şimdi bu benim telefondan video çekiyor.
Ama sen nasıl abone olacaksın?
Ben gönderirim sen, ben paylaşırım.
Paylaşma bana.
Kapat sen kendini.
Yok ben kendimden.
Bak böyle daha güzel çıkıyor salak.
Hayır ben
Bak böyle daha güzel çıkıyor.
kendimden çekeceğim, sen kendinden çek.
Bak burada daha güzel çıkıyor. Burada aboneler daha güzel görür salak.
Hayır. Ben bana ne? Benim YouTube kanalım. Arkadaşlar. Açma.
Bir de şöyle yapalım. Hem oradan video çek, ikisini birleştiririz.
Arkadaşlar. Tamam.
Nasıl fikir? Bekle. Evet arkadaşlar, başlayalım.
Başlayalım.
Baş. İkisini birleştiririz.
Olur. Çok güzel.
Başladık. Tamam.
Arkadaşlar iki video çekmemiz gerek. Biri yukarıdan biri aşağıdan.
Evet.
Hakan parayı çekir misin? Görünüyor mu? Ay kafam. Dur ben ineyim arkadaşlar.
Dur.
Hakan nasıl çıkacağım ben burada? Arkadaşlar. Çıkamıyorum vallahi.
Annenin telefonunu getir bir dakika.
Fakat
God, you are very bon.
Arkadaşlar bir saniye sandalyemi çekeyim. Lütfen. Bir sürü abonem oldu. Çok mutluyum. Abonem olunca çok mutlu oluyorum. Hakan kıp. Buradan yukarıdan görüyorlar. Aşağıdan ya. Ha, şekil çekil miyiz? Bakalım şekil alırım.
Bir dakika.
Şekil bu. Arkadaşlar ben de dökeceğim. Çok gürültülü olacak. Ben de yapabilir. Ay.
Hayır, çekil elini.
Kablo girdi. Ben de yapabilirim. Arkadaşlar çok gürültülü. Konuşamıyorum he. Lütfen konuşamıyorum. Yukarıdan bakmayacağım. O yukarıdan bakacak. Duyamıyorum sizi. Ben dokunamıyorum. Yumurtaları kırdım. Yumurtaları değil mi? Ben yumurtaları kırdım. Şekerini de döktüm ama ben biraz döktüm. Onun için hepsini o döktüm. Ay çok gürültülü. Hakan yanlışlıkla buraya çarpma, ben oraya koydum. Arkadaşlar dediğimi duydunuz mu? Anlayamam. Hakan ve bunu yorumlayacağız.
Hı hı.
Abone olacak Allah. Arkadaşlar ben lavaboya gidip geliyorum. Hakan ben lavaboya gidip geliyorum.
Tamam, git gel bakalım.
Virüs geldi arkadaşlar. Virüs geldi. Onun için dışarı çıkamıyoruz.
Hı hı.
Tuvaletten gelince anlatırım. Hayır, lavabodan gelince anlatırım. Siz be abonem oldu. Bir sürü abonem oldu.
O ne gol? <laughs> Oley be, bir sürü abonem oldu.
Beyza YouTube'ludur. Prenses Beyza YouTube'ludur.
Kaç abone oldu şimdi?
Daha olmadı, bekle.
Videoda vermedik de. Anne abone ol diyor. Arkadaşlar üzgünüm, çok sorunumuz var. Niye dışarı çıkmıyoruz biz? Ben anlatabilir miyim?
Anlatabilirsin tabii ki de.
Şarkı falan arkadaşlar virüs, çok üzgünüm, virüs geldiği için biz dışarı çıkamıyoruz. Piknik parka da çıkamıyoruz. Elbise alamıyoruz. Yazın alacağız. Ama çok üzgünüm.
Evet, son söylediğini söyle.
Bekleyin arkadaşlar. Hakan söyleyecek. Ay tamam ya.
Hı?
Tamam ya. Sen anla.
Evet, neyi anlatayım?
Ne diyeceğini söyle. Nasıl anlamları? Arkadaşlar Beyza, Prenses Beyza YouTube'ludur. Prenses Beyza YouTube'ludur. Prenses Beyza YouTube'ludur. Prenses Beyza YouTube'ludur. Ne söyleyeceğim?
Ne?
Söyledin ya.
Ya annen ya. Ya de kaya
Ha orada. Arkadaşlar virüs kaptık. Onun için artık dışarı çıkamıyorum ben. Onun için öskürünce ıslak mendilimiz yoksa böyle cildimize <coughs> yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar biz virüs kaptık değil mi? Ben anlatıyorum, video çekiyorum. Maske takıyoruz, kolonya takıyoruz, ıslak mendil takıyoruz. Başka buraya da telefon koyduk, aşağı bakıyorlar.
Beyza abla bu işten anlıyor.
Lütfen abone olun. Sonuna gelince söylerim. Başka ne lazım? Başka ne lazım Hakan abi? Biraz bekleyelim arkadaşlar. Beyza YouTube, Prenses Beyza YouTube'ludur. Prenses Beyza YouTube'ludur. Prenses Beyza, Prenses Beyza YouTube'ludur. Prenses Beyza YouTube'ludur. Prenses Beyza YouTube'ludur.
Yeter Beyza.
Hakkı abi videonun önüne geliyor.
Hı.
Enes Batur.
Ya Enes Batur'dan niye kaçıyorsun? Benim abonem var. Kaç abonem?
Rakibe Beyza'ya. 9 abone var.
<laughs>
9 abonem şimdi oldu.
Beyza, Enes Batur seni kıskanıyor.
Niye?
Rakibi oldun diyor. Beyza geldi artık bana gel. Kimse beni izlemeyecek.
Evet, izlemeyeceğiz seni Enes Batur.
Dava bak geç. Enes Batur.
YouTube'ludur. Kidensiz Beyza.
Beyza Batur YouTube'lu.
Kafamı çarpmasın. Arkadaşlar, şimdi pastamızın sonuna geliyoruz.